Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak bız yaparak gidiyorlar odamızdan.
Bu arada bana kilit geliyor. Yerdeyim lan, yavaş.
Soldaki mirajı tuttum ben şu an.
Gö- görüyorum, görüyorum mirajları.
Miraj manevra yapıyor. Niye öyle bir hareket yapıyor?
Bana kilit atıyorlar ya. Ya bilmiyorum da. Birisi iyice daldı yere.
Evet evet. Aş dalanan nişanlıyım ben.
Geldiler bana.
Gunner'lar aktif.
Abi diğeri de geliyor ve ben korkuyorum şu an.
Aptal Gunner, Gunner
Ben izliyorum Mirage'ı. Third person izliyorum Mirage'ı. Çok hoş. Flare boşaltmaya siz hazır olun da. Bir şey atmadı, dönüyor. O o o o o o o. O o o.
Kim attı onları?
Drop tank bıraktı. Iskaladılar. Oha, dört tane Stinger çıktı aynı anda. Ne oluyor lan?
Bizimkiler mi atıyor?
Evet evet.
Evet evet.
Bir tane daha ıskaladı. Diğerini mi attı ya da onu? Diğerini atmış. Roket çıktı, roket çıktı, roket çıktı. Kim vuruldu?
Ben vurulmadım.
Ben vuruldum.
bin sekiz vurulmuş. Lastiğin yok lan.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tekerleri gitti sadece adamın.
Sıkıntı yok.
Aha, Mirage öldü.
Bir, bir motor R P M dengesiz.
Aha! Vurdum. İki tane bir kirle.
Helal.
Ben kendimi yere indiriyorum.
Beklemiyordum vurmasını. Okey.
Durumun ne?
Okay, I am on ground.